Değerli basın mensupları, bir süredir Recep Tayyip Erdoğan Merkez Bankası üzerinde çok sistemli bir şekilde bir baskı uyguluyor. Niye faizi indirmedin diye Merkez Bankası Başkanı'na hesap soruyor. Cuma günü ben burada basın toplantısı yaptım ve Erdoğan'ın bu tutumunun ne kadar yanlış olduğunu söyledim. Ve söylemiş olduğu cümlelerin vehametini göstermek açısından bir tek vatan haini demediği kaldı demiştim. Bunu söylediğim zaman Cuma günü saat on birdi. Hemen Erdoğan bu eksiğini de tamamladı ve öğleden sonra Merkez Bankası Başkanı'nı vatan hainliğiyle suçladı. Şimdi iş nereye doğru gidecek diye izlerken, takip ederken Suudi Arabistan'a gitmeden önce verdiği demeçti bu sefer bu hain kervanına Sayın Ali Babacan'ı da kattı. Yani bugüne kadar işini düzgün bir şekilde yapmaya çalışan ekonomiden sorumlu Sayın Ali Babacan'ı vatan hainliğiyle suçluyor. Ve bunları seyreden bir Davutoğlu var. Davutoğlu başbakan mı değil mi ben merak ediyorum. Başbakan yardımcısı, ekonomiden sorumlu başbakan yardımcısı ve Merkez Bankası Başkanı vatana ihanetle suçlanıyor ve Davutoğlu da susuyor. Sayın Davutoğlu, susarak bunu geçiştiremezsin. Tavır almak zorundasın. Ya Cumhurbaşkanı doğru söylüyor ya da Cumhurbaşkanı yanlış söylüyor. İkisinden birini söylemek zorundasın. Eğer Cumhurbaşkanı doğru söylüyor ise derhal Başbakan yardımcısıyla Merkez Bankası Başkanı'nı görevden alacaksın. Yok yanlış söylüyor ise Başbakan yardımcın ile Merkez Bankası Başkanı'na sahip çıkacaksın. Eğer görevden almıyor isen bu insanlar vatana ihanet suçunu işlemeye devam edecek demektir. Buna Davutoğlu nasıl göz yumar? Sayın Davutoğlu, buna nasıl göz yumarsınız? Yok eğer işini düzgün yapıyor ise, vatana ihanet değilse çık konuş. Konuşamaz. Ahmet Davutoğlu kendisine çizilmiş olan o küçük bir daire içerisinde başbakanlık rolünü oynamaya çalışıyor. Onun görev alanında sadece Sayın Kılıçdaroğlu'yla Bahçeli'yle muhalefette polemik yapmak var. Bir tek bu görev verilmiş. Allah için bunu da meydanlarda e, yapıyor. Yani gidip e, nereye giderse birinci gündem maddesi Kılıçdaroğlu oluyor.
Erdoğan'a da buradan bir çağrı yapıyorum. Eğer Merkez Bankası Başkanı ve Ali Babacan eğer suç işliyor ise, vatana ihanet suçunu işliyor ise, senin emrinde Devlet Denetleme Kurulu var. Görevlendir gitsin, bu ihanet suçunu tespit etsinler. Ayrıca Cumhuriyet Savcılarını da buradan göreve çağırıyorum. Yani ortada devletin Cumhurbaşkanlığı makamında oturan bir kişi var ve devletin en önemli bürokratını vatana ihanetle suçluyor. Ekonomiden sorumlu Başbakan Yardımcısını da bu kapsama sokuyor, savcılar duruyor. Savcılar derhal harekete geçmeli. Vatana ihanet suçu varsa gereğini yapsınlar. Yoksa dönüp Cumhurbaşkanı hakkında gereğini yapsınlar, gerekli açıklamayı yapsınlar. Cumhurbaşkanı'nın bu tutumunu kabul etmek kesinlikle mümkün değildir. Bunu e, ekonominin selameti açısından e, zorunlu görüyorum. Cumhurbaşkanı gelişigüzel konuşma hakkına sahip değildir. Ben her gün konuşacağım, asacağım, keseceğim. Merkez Bankası Başkanı'nı istifaya zorluyor. Ne diyor? Faiz lobisine hizmet ediyor. Söylemek istediği bu. Eğer Merkez Bankası Başkanı faiz lobisine hizmet ediyor ise orada oturmaması lazım. Ama öyle zannediyorum ki Merkez Bankası Başkanı faiz lobisine hizmet etmiyor. Merkez Bankası Başkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın on iki yıllık başbakanlık dönemi süresince yapamadığı, izleyemediği doğru ekonomi politikalarının eksikliklerini telafi etmeye çalışıyor. Onu gidermeye çalışıyor. İç tasarrufları Recep Tayyip Erdoğan arttırabilmiş olsaydı, tarihin en düşük seviyesine Erdoğan döneminde düşmüş olmasaydı iç tasarruflar, Merkez Bankası'nın faiz indirmede eli rahat olabilirdi. Merkez Bankası Başkanı'nın faiz lobisine hizmet ettiği düşüncesine kesinlikle katılmıyorum. Ortada bir lobiye hizmet eden birisi var. O da her konuşmasıyla doları yükselten kişidir. O da dolar lobisine hizmet ediyor. Evet arkadaşlar, birinci e, söyleyeceğim konu şu. Bu buydu. Gündeme ilişkin konularda herhalde sorularınız olacak. Soracağınız bir soru olacak mutlaka. Onunla ilgili hemen ilk görüşümü e, sizlerle paylaşayım. Şimdi e, hafta sonu, geçtiğimiz hafta sonu Dolmabahçe'deki Başbakanlık Çalışma Ofisi'nde H D P heyetiyle Başbakan Yardımcısı Yalçın Akdoğan başkanlığında oluşan diğer heyet arasında bir görüşme yapıldı. Sonrasında basın toplantılarıyla açıklamalar yapıldı ve H D P heyeti de on maddelik bir planı kamuoyuyla paylaştı. on maddelik plan herkesin malumu. Kamuoyuna bu on maddelik plan silahın, P K K'nın silah bırakması olarak yansıdı. Elbette P K K'nın silah bırakması, çatışmalara son verilmesi, insanların ölmemesi toplum olarak hepimizin arzu ettiği bir şeydir. Hiç kimse insanın ölmesini istemez. Çatışma olsun istemez. Silahlar devamlı e, insan öldürsün istemez. Bunu hiç kimse istemez. Bunu bu şekilde sunduğunuz zaman toplumun hiçbir kesiminde buna hiç kimse hayır demeyecektir. Ancak biraz dikkatlice incelendiğinde ortada bir silah bırakma çağrısının bugün için henüz yapılmış olmadığı, sadece P K K'nın silah bırakması için bahar aylarında P K K'nın kongre yapması yönünde bir çağrının olduğu anlaşılacaktır. Henüz daha böyle bir şey yok. P K K bahar aylarında kongre yapacak, silah bırakıp bırakmamaya orada karar verecektir. Orada silahın bırakma kararı, e, silahların bırakılması kararı alınır ise bundan biz mutlu oluruz. Kesinlikle mutlu oluruz. Ancak henüz bu içerik kamuoyuyla paylaşılmış değil. İlginç olan, ilginç olan açıklamayı H D P sözcüsü yapıyor. Yani on maddelik planı H D P sözcüsü açıklıyor. Başbakan Yardımcısı Akdoğan böyle bir açıklama yapmıyor. O bir basın toplantısı yapıyor sadece. Oysa on Temmuz iki bin on dört tarihinde Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kabul edilen altı bin beş yüz elli bir sayılı yasa ile hükümetin terörün önlenmesi konusunda yapmış olduğu çalışmalarla ilgili kamuoyuna bilgi verme zorunluluğu var. Yasanın ikinci maddesinin Ç bendi hükümete bu görevi yüklüyor. Bu konuda hangi çalışmayı yaptıysan kamuoyuyla bunu paylaşacaksın. Şu ana kadar hükümetin paylaştığı bir plan yok. Bunu H D P heyeti paylaşıyor. on madde üzerinde mutabık kaldık diyor. Bizim bu konudaki görüşümüz şudur. Kürt sorununun çözümü konusunda Cumhuriyet Halk Partisi olarak başından bu yana çok net, açık bir tavır ortaya koyduk.
iki bin on üç on iki yılının Haziran ayında, beş Haziran iki bin on iki tarihinde zamanın Başbakanı Erdoğan'ı Genel Başkanımız Sayın Kılıçdaroğlu başkanlığında oluşan bir heyetle ziyaret ettik. Sayın Kılıçdaroğlu Kürt sorunun çözümüne ilişkin Cumhuriyet Halk Partisi'nin planını kendisiyle paylaştı. Bunun çözüm yeri Türkiye Büyük Millet Meclisi'dir. Türkiye Büyük Millet Meclisi'dir. Orada bir komisyon kurulacak. O komisyona tüm siyasi partiler üye verecek. O komisyona bağlı olarak da yine her siyasi partinin belirlediği kanaat önderlerinden oluşan bir ikinci komisyon daha olacak. Bütün görüşmeleri toplumun bütün kesimleriyle Kürt sorunun çözümünde görüş sahibi olan bütün kesimleriyle görüşecek. O görüşler parlamentoya getirilecek ve parlamentoda milletvekillerinden oluşan o uzlaşma komisyonu çözüm konusundaki haritayı toplumla, parlamentoyla paylaşarak Türkiye bu soruna sağlıklı bir çözüm bulacaktı. Parti olarak bizim önerimiz buydu. Bu o zaman kabul görmedi. Daha sonra e, iki bin on üç yılında yine Sayın Kılıçdaroğlu bir çağrı daha yaptı. iki bin on üç yılındaki çağrısı da şuydu. Kürt sorunun çözümüyle ilgili hükümete bir e, kredi verdiğini açıkladıktan sonra dört tane unsur ortaya koymuştu. Bir, samimi ve dürüst olacaksın. İki, ne yapıyorsan muhalefetle ve milletle bunu paylaşacaksın. Yapamayacağın şeyleri, millete izah edemeyeceğin hususları söz vermeyeceksin. Ve kişisel itirazlarının uzantısı olan bir gizli ajandan olmayacak. Cumhuriyet Halk Partisi hem iki bin on iki yılında zamanın Başbakanı Erdoğan'ı ziyarette ortaya koyduğu çözüm paketinin eğer e, süreç hükümet tarafından yürütülüyor ise oradaki e, şartları ortaya koymuştu ve biz bu şartların hala, bu unsurların çözüm önerilerinin hala arkasındayız. Şimdi açıklama yapılıyor. Açıklamayı H D P heyeti yapıyor. Başbakan yardımcısı bir açıklama yapmadı. Paketle ilgili bir açıklama yapmadı. Hangi hususlarda anlaşmaya vardınız? Bunu kamuoyuyla paylaşmış değil. Ben bunların kamuoyuyla paylaşılmasını, yasa gereği paylaşılmak zorunda olan bu bilgilerin e, milletle paylaşılmasını ve sürecin saydam, açık bir şekilde yürütülmesini istiyorum. Yapılması gereken budur. Teşekkür ederim arkadaşlar.
Efendim, iç güvenlik paketinin değişeceği.
İfade edildi. E, Pervin Buldan açıkladı. E, siz nasıl değerlendiriyorsunuz? Yani Öcalan'ın <laughs> isteğiyle böyle bir değişikliğin olması.
Şimdi bu çok ilginç. Ee, Sayın Pervin Buldan, e, H D P heyetinin Dolmabahçe'deki toplantısından sonra yaptığı açıklamada iç güvenlik paketinin de değişeceğini söyledi. Sayın Mahir Ünal bugün farklı bir açıklama yapıyor bu konuda ama öyle anlaşılıyor ki, o açıklamadan öyle anlaşılıyor ki Dolmabahçe'deki çalışma ofisinde iç güvenlik paketi de görüşülmüş. İzleyeceğiz bakalım. Yani bizim Cumhuriyet Halk Partisi olarak burada ortaya koyduğumuz görüşler ya da Milliyetçi Hareket Partisi'nin ortaya koyduğu görüşler demek ki hükümet tarafından kabul görmüyor ama İmralı tarafından ortaya konur ise kabul görüyor. Yani Türkiye'nin demokratikleşmesini de e, İmralı'ya bağlayan bir anlayış var.
Şimdi burada efendim gelirse hükümet size, yani bir orta yol bulalım mecliste görüşme tasarısı derse buna açık mısınız siz?
Evet.
Yani
Bak efendim biz biz Cumhuriyet, bakın bir kere ben yöntemdeki e, us, usuldeki e, yanlışlığı söylüyorum. Ya biz burada haftalardır söylüyoruz. Bu tasarı, teklif yanlış. Polise gözaltı yetkisi olmaz. Bunu dikkate almıyorsun. E, Dolmabahçe'deki ofiste H D P heyetiyle yaptığın toplantıda bunu konuştuğun anlaşılıyor. Bu sefer bunu ele alacağım diyorsun. Şimdi kamuoyuna yapılacak açıklama herhalde evet dört siyasi parti oturacağız. Burada bir ortak nokta mutabakat arayacağız olacak ama gerçek o değil. E, hangi sahiple hareket ettikleri gayet net belli. Ama tabii ki biz görüşümüz neyse iç güvenlik paketiyle ilgili o noktadayız. Polise gözaltı yetkisi olmaz. Elbette bu gözaltı yetkisini tasarıdan çıkaracak tekriri müzakereyi elbette biz de istiyoruz. Polise arama yetkisi olmaz. Hakim kararı olmadan polis kişinin üstünü, eşyasını, arabasını arayamaz. Çıkar elbiseni. Olmaz. Sana kızdım, senin tipini beğenmedim, seni içeri atıyorum kırk sekiz saat. Demokrasilerde böyle yetkiler olmaz. Elbette bunların çıkarılması için Cumhuriyet Halk Partisi başından beri bir e, politika izlemiştir. Biz hala aynı görüşteyiz. Bunların yasadan çıkarılması gerekir. Tekriri müzakere e, görüşümüz tabii ki vardır. Bu öneri A K P'den gelirse derhal bunu yapabiliriz tabii ki.
Efendim Sayın Elitaş e, paket komisyona geri çekilmeyecek diyor. Bir açıklama yapmış az önce. E, nasıl, yöntem nasıl buna?
Yani e, şimdi bir yandan tasarı görüşülürken, teklif görüşülürken bir yandan da bu düzeltmeleri yapmak çok doğru bir şey değil. Hem süreç işleyecek Hem süreçte e, daha belki maddelere geri dönüp onlarla ilgili tekrar müzakere yapılacak. Ara vermek lazım. Bir, bir gün ara verilir, iki gün ara verilir, her neyse. Zaten o kabul edilen ilk birkaç maddeyle ilgili oylamada usul hataları var. Oturumu yöneten Meclis Başkan Vekili e, yoklama taleplerini dikkate almadı. Bu nedenle bizim Meclis Başkanlığı'na başvurumuz oldu. Usulsüz oylama yapılmıştır diye. Henüz buna Meclis Başkanlığı'ndan bir cevap gelmedi. Cevap bekliyoruz. Meclis Başkanı yurt dışından döndü. Başkanlık divanını toplaması gerekir. Toplayacaktır. Muhtemelen ona ilişkin Meclis Başkanı'nın da bir görüşü olacak. Yani bu maddelere geri dönüp bir daha oylama şeklinde bir işlem yapalım diyebilir ama tabii ki oylama sorunu çözmüyor. Ha oylamada şu olabilir. Tabii ki o yeniden oylanırsa Adalet ve Kalkınma Partisi maddenin reddi yönünde oy kullanırsa madde reddedilir, e, oturulur, yeniden bir başka düzenleme yapılabilir. E, doğru olan yasanın görüşmelerine bir iki gün ara vermek ve bu anayasaya aykırı, özgürlükleri baskı altına alan, hukuk devletiyle bağdaşmayan düzenlemeleri tasarıdan, tekliften çıkarmaktır. Bunların adam olacak bir yanı yoktur. Yani bu maddelerde kırk, efendim komisyona da çekebiliriz, ara da verebiliriz.
Yani komisyonda değil mi efendim? Böyle?
Her ikisi mümkün. Yani kırk sekiz saat olmasın da on iki saat gözaltı olsun gibi bir uzlaşma zemini aramıyoruz, onu söyleyeyim. Gözaltı yetkisi kesinlikle çıkmalı. Arama yok, olmaz. Arama yetkisi. Efendim işte şöyle arasın, böyle arasın, bir ortayı bulalım. Öyle bir şey olmaz.
Efendim bir de izin verirseniz bu on madde hafta sonu açıklanan on madde çok konuşuluyor.
Evet. Evet.
Burada e, şimdi e, maddeler okunduğu zaman çok anlaşılmıyor ama bugün bir gazete bunu madde madde açıklamaya çalışmış.
Evet.
Görmüşsünüzdür siz de. Şimdi birinci madde mesela demokratik siyasetin içeriği tartışılmalı.
Gördüm, evet.
Bunu P K K'nın silahlı silahsız unsurlarının siyaset yapabilmesinin önünün açılması şeklinde yorumlamış.
Hmm.
Mesela sizin bu maddelere yorumunuz nedir? Ben onu
Şimdi efendim on maddenin her biri, e, her biri ayrıca tek tek tartışılması gereken maddeler. Yani bunun altının doldurulması lazım diyorlar. Altının nasıl doldurulacağı konusunda bir müzakere olduğu anlaşılıyor. Bunu kamuoyuyla paylaşırlarsa görüşlerimizi ifade ederiz. Orada çok önemli bir madde daha var. onuncu madde. Yeni bir anayasa. Yani öyle anlaşılıyor ki yeni anayasa konusunda A K P ile H D P bir uzlaşma sağlamış durumda. Yeni anayasayı A K P H D P ittifakı gerçekleştirecek. Bunu onuncu madde olarak değil, ilk madde olarak koysalardı en çarpıcı olan e, o bence, o çok önemli.
Peki efendim, Cumhurbaşkanı'nın bir açıklaması var işbirliği paketiyle ilgili.
Evet.
Muhalefet istese de istemese de bu paket geçecek. Bu şartlarda nasıl olacak?
E, valla söyledi, Davutoğlu da onu söyledi. Davutoğlu da bu paket mutlaka çıkacak diyordu. Erdoğan da çıkacak diyordu. Sonra Davutoğlu o açıklamasından çark etti. Çıkmazsa biz bunun gidip gerekçelerini halka anlatırız dedi. Ee, büyük lokma ye, büyük konuşma demişler. Atasözümüz var. Büyük konuşmayacaksın. Bir gün geri adım atarsın.
Efendim, açıklamanın yapıldığı bir süreçte Sayın Bekaroğlu'nun ulus devlet miadını bitirdi değerlendirmesini nasıl buluyorsunuz?
Ne zaman söyledi bunu?
Bugün gazetelerde var.
Bilgi sahibi değilim. O nedenle bir yorum yapamayacağım o konuda. Ulus devletin miadı böyle bir şey yok. Yani ulus devlet ne demek miadı doldu yani. Bu bir bir entelektüel tartışmadır ulus devlet efendim. Örneğin Avrupa Birliği bir ulus devlet üstü bir organizasyondur. Avrupa ülkeleri belli yetkileri, bir ulus devlette olan bazı yetkileri Avrupa Birliği'ne vermiştir. Örneğin ülkelerin ulusal parası yoktur, Euro vardır. Yani bu anlamda bir ulus devletin bazı alanlarda güç kaybından söz edebilirsiniz. Ama ulus devletin e, klasik görev alanı olan e, konularda herhangi bir şekilde zayıflaması, bitmesi, tartışılması diye bir söz, bir şey söz konusu değildir.
Efendim, Niğde'de bir terör saldırısı olmuştu, hatırlayacaksınız.
Evet, tabii.
IŞİD yapmıştı. E, bugün Taraf Gazetesi'nde onunla ilgili bir haber var. E, silahların incelenmesi sonucunda e, Türkiye'nin e, e, ÖSO'ya yani Özgür Suriye Ordusu'na gönderdiği silahlarla aynı seri numarada olduğu ortaya çıktı deniliyor haberde. E, şeyde kullanılan, saldırıda kullanılan silahların.
Evet, evet.
E, bu eşleşmeyi nasıl görüyorsunuz?
Hiç şaşırtıcı değil. Türkiye Cumhuriyeti Hükümeti, ta Erdoğan'dan bu yana Erdoğan'ın hükümeti, Davutoğlu'nun hükümeti IŞİD'le işbirliği içerisindedir. IŞİD'le bir ittifakı vardır. İttifak vardır. Süleyman Şah operasyonunda dahi IŞİD'le ilgili tek bir eleştiri kelimesi, cümlesi yoktur. IŞİD'le ittifak kurulmuştur. Bu Türkiye'nin dış politikasının geldiği çizgiyi göstermesi açısından çok önemlidir. <coughs> Daha birçok olay, aydınlanmayan birçok olayında ileride aydınlanacağı ve hükümetin IŞİD'e olan desteğinin tek tek ortaya çıkacağına inanıyorum. Bu Niğde'deki olay bir örnektir. Devamı gelecektir. İşte o <coughs> MİT tırları, MİT'in gönderdiği tırlar, şu an görüştüğümüz iç güvenlik yasasındaki jandarma düzenlemesinin tek gerekçesi MİT tırlarının Cumhuriyet Savcısı tarafından aranmak istenmesidir. Yoksa jandarmayı sivil iradeye bağlayalım gibi demokratik bir bakış açısı değildir bu. Demokrasiyle hiçbir ilgisi yoktur. MİT tırlarını savcı aramasaydı jandarmaya ilişkin düzenleme bugün iç güvenlik, iç güvenlik pardon düzeltiyorum, polis devleti yasa teklifinin içinde olmayacaktı.
Yani kendi silahımıza kendi asker ve polisimizi mi vurmuş oluyor?
Vallahi Tablo onu gösteriyor. Ortaya çıkan deliller bunu gösteriyor.
Efendim, D S P lideri Sayın Masum Türker'in hafta sonu yaptığı bir açıklama vardı. O bir ittifak çağrıları maalesef sonuçlanmadı ve Sayın Genel Başkan'ın iktidar olmak istemiyor, başbakan olmak istemiyor diye bizzat söyledi. Bu konuda ne dersiniz?
Sadece gülümseyerek karşılıyorum. Ee, e, Sayın Türker herhalde bir espri yapmış olmalı. Cumhuriyet Halk Partisi hedefine iktidarı koymuş, kararlı adımlarla iktidara doğru gidiyor. Yani bir, biz demokrasiye inanan, özgürlüğe inanan, eşitliğe inanan, adalete, kardeşliğe inanan, e, laikliğe inanan herkesi Cumhuriyet Halk Partisi çatısı altına davet ediyoruz. Bunun şartı olmaz. Gelmek için şartlarım şu, şartlarım böyle bir şey yok. Kimsenin Cumhuriyet Halk Partisi'nde eksik arama zamanı değildir. Yanlış arama zamanı değildir. Türkiye tarihi bir seçim yapacaktır. Bu tarihi seçime giderken demokrasiye inanan herkesin Cumhuriyet Halk Partisi altında toplanması gerekir. Ben buradan bu çağrıyı herkese yapıyorum. Teşekkür ederim arkadaşlar.